Sok. He. İlk kez kız görmüşüm.
Sana küfredecek. Neden küfretsin arkadaşlar?
Ben buna nasıl küfür ederim ya?
Seninle dalga geçiyor. Yani
Ahmet abiden bir spor araba eyvallah kral. Eylül'den bir para yağmuru eyvallah teşekkür ederim.
dalga geçiyor. Neden?
Murat'tan bir tane yat eyvallah kral.
Dalga
Yok canım harbiden çok güzelsin yani dalga falan geçmiyor.
ederim. Çok naziksiniz. Sağ olun.
Sen de övsene biraz ben oğlum hep ben övüyorum bu ne?
Tanıma yani ne diyeyim? Lütfen kapat.
Hmm, öv biraz.
Tanımadığım insanı nasıl öveyim?
Ben övüyorum seni.
Teşekkür <laughs> ediyorum ben de.
Tamam sen de öv beni hadi.
Efendim.
Övsene beni.
Tanımadığım insanı neden öveyim?
Ben de seni tanımıyorum.
Tanışırız.
Tam yani bunu zorla yaptırmıyorum. Şu an seni övebileceğim.
Tanışırız. Olay orası. Yaşın kaç senin?
yirmi bir.
İyi güzel.
yirmi bir mi?
Nişanlıyım güzel. Özdemir, Özdemir asla T H B'yi tanıyor mu? Gilo ya.
Şimdi ben Justin Bieber gel oğlum buraya.
Efendim.
Ayakta dur. Sen nerede oturuyordun?
Edirne'de.
Yemin et.
Yemin ederim niye yalan niye?
İyi orada yaparız bir inşaat kolay o.
Güzel.
İyi senin kadar değil ama güzel biliyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim ama sen de biraz öv ben artık yani öldük burada.
<laughs> Nasıl öveyim ya?
Senin tek mi gözlerin var? Ver ver. Bizim de gözlerimiz var. Yani ışığı vermişsin gözün tabii güzel gözükür.
Ver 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 ver.
Dur açılmıyor. Aa, açıldı. Yani bizim de gözlerimiz güzel bak.
Ne güzel. Çok güzel birinin var.
Gördün mü?
Çok iyi birine benziyorsun.
Eylül teşekkür ederim canım. Evet. Öv hadi.
Bir şey diyor musun? Biz çıkalım.
O ne lan?
Çıkınca söyleyecek abla.
Şaka yapmıştım çok pis. İyi iğrenç şey.
Arkadaş böyle bir şey var.
Yürü git lan. Aa. Şaka yaptım.
Ee, sürekli söyleyecek vesaire bir şey yazıyorsun ama
Şimdi şimdiye kadar söylediğim şimdiye kadar söylediğim her şey yalandı. He tipsiz. He, a, tüh. Beyza teşekkür ederim. Teşekkürler.
Bir. O.